Evet, hoş geldiniz. Merhaba. Şimdi bir yorumumuza daha başlayalım. Allah izin verirse sevgiyle alıp kabul eden herkesin hayrına olsun. İnşallah da bundan sonrası için sorularınıza, yol göstermesini istediğiniz her türlü konunuza sizlere ışık tutsun ve şifa versin dilerim. Bugün eril ve dişil e, karşılıklı e, birbirlerine karşı ne hissediyor, duygu ve düşünceleri nedir? Bu konuda bir bakım yapacağız. Sevgiyle alıp kabul eden herkese zamansız olarak ben yorumuma başlıyorum. Bireysel olarak seans, işlem, şifa seansı almak isteyenler için sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ee, kolaylıkla da her işleminizi büyü bozma ve bağlama işlemlerini de gerçekleştirebilirsiniz tarot seansı ile beraber. Şimdi eriller ve dişiller yapacağız. Baktım bir süredir yapmamışız. Merak edenler oluyor. Aklımdaki insanla ilgili bir sürü videomuz var. İnşallah onu da haftaya çekeriz. Bakalım şimdi hem erillere hem dişilere. Of, of. Evet. Sol tarafa erilleri yerleştiriyoruz. Öncelikle bakalım. Oo, çok güzel. Tabii dişileri de açınca söyleyeceğim neyin ne olduğunu. İki insan arasında tatlı görüşmeler. Bu insana iyi geleceğini düşündüğü şey. Hayatındaki kaosu aşarak sizinle iletişim kurmak isteyecek. Çünkü şifa için size ihtiyacı var diye geldi. Çünkü iki insan arasındaki diyaloglar aslında eril tarafından bayağıdır takip ediliyor. Yani çok tarafsız veya uzak değil eriller. Ee, öyle göstermişler. Çünkü dişiler birazcık itelemiş. Evet, bakalım şimdi iki, iki insan için. Ben böyle yaptım. Hatta erillerimi birazcık şöyle bize doğru çekeyim. Kartlarımı da böyle koyayım. Dişler birazcık yamulmuş. <laughs> Olsun. Şöyle alalım, şöyle alalım. Evet, şimdi burada çok önemli bir şey var. Öncelikle eril enerjiye baktığımızda Kupa Kralı, değnek sekizlisi, yakın zamanda atacağım adımlardan aslında haberdar etmek istiyorum veya adım atacağım şekline geldi. Kupa Kralı, tabii onun duygusal yakınlığından bahsediyor. Birçok açıdan onun duygularına ve dünyasına dişiler çok güzel hitap ediyor. İlk başta bu kadar şeyle nasıl baş edeceğim, hani nasıl halledebilirim diye kafası çok karışmış. Hani ilişkinin başında veya ikiniz görüşürken ve bazıları bırakıp gitmiş olabilir ama burada kılıç şövalyesi, değnek şövalyesi her iki koşulda da e ister görüşüyor olan ister ayrılmış olsun veya şöyle imkansız böyle bir sebepten zor veya neyse, iki konunuz varsa bu insanla ilgili kafanıza takılan, her iki ihtimalde de bu insan size bir adım atmış olacak. Çünkü diyor değneklerin sekizisi, Sandığınızdan eril enerjide daha iyi bir yeriniz var. İkinizin arasını açan insanlar olmuş. Bunları yakın gelecekte daha iyi göreceksiniz ama eril enerjinin aslında sizi kaybetmekle ilgili bazı korkuları varmış. Yani tılsımların sekizisi ay kartı istemeden de olsa bazı şeyleri hani kendi kontrolü dışında yapıyor der. Kendisi isteyerek yapmıyor. Mesela çok fazla düşünüp negatif olayları kafaya taktığını söyleyemem. Sizi düşünüyor mu derseniz yüzde yüz gerçekten olumlu. Ne düşünüyor derseniz olumlu düşünüyor. Kupa Kralı zaten duygularını belli etmesinin çok yüksek olduğunu gösterdi. İki insan arasını yapan güçler de ortaya çıkacak. Değneklerin sekizisi evrenin kendi kendine adım attıracağını söylüyor. Burada kılıç şövalyesi, değnek şövalyesi, hani ben ona duygusal anlamda bir adım atmasam kesinlikle beğenimden veya elde etme çabamdan bir adım atarım. Çünkü diyor, yani ikimizin arasındaki konular, sorunlar neyse ben çözmeye hazırım. Ya hayatındaki derslerinden e, ders alıyor, ilerlemeye başlamış tılsımların sekizisi. E, ve ay kartı da bazı şeyler diyor. Hani gizli de olsa bu insanın duygularında da bir değişim göreceksiniz. Çünkü o kendi gündelik hayatında hani ben çok bir şeyle ilgilendiğini görmüyorum. Başka bir şeylerle ilgilendiğini görmüyorum. Mutlaka diyor şey olacak, yani duygularını belli etmek isteyecek. Çünkü ikinizin arasındaki konuları işte neyse kısmetinizi yapmak için uğraştığını görüyoruz. Yani burada gene dikkatten dağılmamış. Sizinle ilgili bir çaba ve hızlı gelişen olaylar söz konusu. Onun romantik gözükmesiyle alakalı olaylar, nasıl olaylar? Kupa Kralı belli ki e, hayatınıza bir yer almak istiyor. Tabii ki cesareti kadar bunu söyleyecek ama ben görüşmeye de hazırım. Hani adım atmaya da hazırım. Zaten bunu yakında yaparım. Ama konuştuğumuz konuların romantik konular olmasını istiyorum. E, Kupa Kralı gerçekten sizi izleyen, beğenen, duygusal anlamda iletişim ve etkileşim kurmayı seven, eskileri kaldırmış, toparlamış, belki en önemlisi yeni enerjiye hazır bir eli var karşınızda. Zaten onu tılsımların sekizisi olduğu için ya böyle e, yeniden görmek zorunda kalacaksınız yani kesin, ama neden derseniz ya bir şeyinden dolayı çok böyle ödemesi gereken diyeyim bir kul hakkı var ya da gerçekten e, bu insan size içten içe çok bağlı, belli edemiyor ve bazı konuları hayatında hallettikçe tekrardan karşınıza dikiliyor. O negatif perspektif ona ait değil, ikinizin arasında bir ayırma işlemi olabilir. Burada kılıç şövalyesi zaten hırçın ve tartışmalı ortamların değnek şövalyesiyle kıyasladığınız zaman da hani onun da merakında olduğunu ama ona çok ait olmadığını, belki dünyanızı bulandırdığını, çok bulandırmaması gerektiğini söylüyor. Bakın dişilere baktığımda sabır siz kazanacaksınız şeklinde geldiği için çok önemli. Tılsımların yedilisi kılıçası beklenmedik bir zamanda sürpriz bir gelişme, mucize bir olay. Siz kazanacaksınız, istediğiniz gibi olacak. Zaten burada kupa prensi olduğu için hani beni seviyor mu, düşünüyor mu diyenlere hayal ettiğinizden çok daha fazlası Öyle ki bu insanda otoriter bir yeriniz var. Özellikle dişi enerjiler için söylüyorum. Dişiler çok otoriter yerlerini almış gözüküyorlar. Hayat kontrollerini veya ilişkideki kontrollerini almış. Kılıçası burada da zaten kafasına koyduğunu yaparken gözüküyor. Bir sonraki adımınızı düşünerek, planlayarak atıyorsanız dişi enerjinin buradaki mesajı plandan da ziyade hoşlanma ve beğeni diyor. Benim karşımda olursa ve biraz da sabır koyarsanız işin içerisine, ben hayali olan şeyleri somutlaştırmak istiyorum. Zaten burada tılsımların yedilisi sabırla beklenen şeylerin meyve vermesi, yani e, somutlaşması, sonuç vermesi anlamına gelir. Tohum ne kadar küçük, yesek hiçbir şekilde karnımızı doyurmaz ama onun e, emekle, sabırla işlenmiş hali ne kadar bereketli, bize e, kendi toprağımızdan bir mahsul veriyor. Aslında bizim de ne kadar kıymetli şeylere sahip olabildiğimizi hatırlatıyor. O yüzden tohumun e, kıymeti konuşmakla bitmez. İnsana bir kere bir şeylerin hani iyi olacağına dair bir ışık verildiyse eninde sonunda o zafere ulaşır. Eninde sonunda başarır. Çünkü inanın ki e, sevgi bu insanda gerçekten yüksek, kupa kralı ve emek vermeye değer görüyor burada dişiler. En azından emeklerinin sonuçlarını alıyorlar, öyle söyleyeyim. Burada da adım atacak kesin, hızlıca dedim, çok hızlı bir zafer yaşayacak dişiler. Kılıçası geldiği için yalnız zamanlarının üstünden hızlıca geçtiklerini ve böyle birazcık şey, onlara nispet yapanları elediklerini veya konularını ortaya koydukları zaman da kaldıramadınız, koruyamadınız. Her şey bundan kaynaklanıyormuş. Şöyle düşüneceksiniz, yani ben ona çok sevgi verdiğim için değil ya da beklediğim için değil diyecek dişiler. Ben aslında bir şeyi ortaya koyduktan sonra ya bir şey, bir negatif bir olay, bir talihsizlik, bir kaza, burada da çalışma diyor ya, yani bir ayrılık veya neyse ondan kaynaklı e, o şeyi ortadan kaldırıp da gidememişsiniz size ait olan bir şeyi. Belki duygularınız vardı ama saklamanız gereken bir zamanda çok ortada kaldı. Herkes belki negatif konuşanlar türedi ama siz her şeyi iyiliğinizden yaptınız. Bilemezsiniz, insansınız. Kimse tabii ki mükemmel olamaz. Buradaki işte kupaların yedilisi bazı şeyleri hani ellerinde patlayacağını söylüyor. E, negatif e, araya giren insanların. Çünkü e, siz güçsüz veya zayıf olduğunuz için değil. Hani belki çok güvende hissettiniz, masum olduğunuz için bir şeyleri toparlamadınız. Belki ikinizin arasında dokunma e, eylemi gerçekleştirmek istemediniz. Eriller çok e, kendileri yapsın diye ve eril enerjiler bunun kıymetini görüyorlar, farkındalar. Yani ben görülmeyen, bilinmeyen şeyleri görüyorum. Bu konular üzerinde çalışıyorum. Bunu fark ediyorum. Sana da aslında birazcık bu emek verme konusundan dolayı ben hani bu aşkın arkasında durup hani bir kral gibi artık kendini gösteriyor ve bir adım atmak istiyorum. O yüzden biraz zafere gidiyor. Çünkü verdiğiniz emeğin tamamlanması doğrudan erillerle ilgili değil, sizin hayatınızla ilgili ama işte diyorum ya, Kime ne kadar verdiğimizi bilmek bazen gerçekten sadece Allah'a mahsus. Yani bir insana bir gün ben artık eski, eski eskiden beri merak ederim insanlar emeklerimiz hakkında ne düşünüyor diye. Bir gün artık bugün şey, bugünlerde şey düşündüm. Bir gün bir insana gülümsüyorsunuz. İki gün sonra o insan işi, işlerinde daha fazla çalışıyor, değil mi? Bir şeyler daha iyi yoluna giriyor. İnsan insana olan etkisi sandığından daha fazla. İşte bu yüzden de tılsımların yedilisi aslında hani büyüyen, sonuç veren şeylerden ziyade biraz da büyütmek sizin elinizde diyor. Birazcık o insanlar fazladan karışmış. Yani gerçekten de bu sizin kısmetiniz, size gelmiş. Bu kadar insana veya bu kadar olaya ne oluyor? O yüzden her şey sonlanıyor. Tekrar sizi eski pozisyonunuzda görüyoruz. Kılıç kraliçesi burada en önemli mesajı. Hemen başında da kılıç ası bulunuyorken kılıçlar bizim iletişim kartlarımız olduğu için beklediği iletişimi eline almış ve tahtında oturan bir kadın gösteriyor. İşte Kupa Prensi romantik konularla ilgili bu zafer kazanma veya tahtına geçme konusu. Demek ki kişiyi görmüş. Bakın Kupa Prensi gösteren bir karttır. Kupa Prensi değneklerin beşlisi. Her şeye rağmen aşkta niyetlendiğiniz, eril enerjiyle ilgili istediğiniz, dilediğiniz ne varsa bunu alacağınızı gösteriyor. Kupa Prensi. Karşı tarafın beklediğinizden daha fazla romantik duygu ve düşünceleri var. Önceliklerini yakında size odaklayacaklar. Sizler rahatlıyorsunuz, ferahlıyorsunuz. Mesela iş hayatınızla ilgili gelişmeler oluyor. Mesela diyelim ki bir şeyler, başka şeyler hayatınızda değişiyor. Ee, ve bu insan, eril enerji, bu her kimse uzaktan sizi kıskandığı gibi aynı zamanda da hayatınızdaki misyonu ve yerini buluyor. Yani sadece çalışmak, çabalamak, hani neyi daha iyi yapabilirdim gibi değil. Gerçekten de sizin hayatınızda diyeyim, e, toparlanan başka konulardan veya doğrudan hani e, o kendisi rol almak istediği için e, değnek beşlisi bir sürü insanı e, e, hani şaşırtan veya negatif durumlara hani kul hakkı ödemeye zorlayan diyeyim. Tabii kötü bir şeye sürüklemek değil ama kul hakkı ödemeye zorlayan değneklerin beşlisi bir yere götürüyor. Gerçekten bu insan sizin hayatınıza giriyor. Beklemeseniz bile. Kupa Prensi çocuk olmadığını zaten burada kral olarak kendisini kasıtlı göstermiş. Belli ki sizden haberi var, takip ediyor ya da ne düşün, ne düşünce, düşünmeyeceğinizi biliyor. İşte zaten romantik duygularını, e, romantik teklif bekleyen hanımların o teklifi aldığını ama bu teklifin sandığınızdan fazlası olduğunu gösteriyor. Bakın siz bir yer alıyorsunuz. Demek ki ilişkiniz ilerliyor, İnşallah evlilikleriniz iyileşiyor. Ve burada değneklerin beşlisi mücadele gerektiren, çaba gerektiren her şeyin aslında romantizm veya sevgi konularının iyileşmesiyle hallolduğunu söylüyor Kupa Prensi.
Yani sizin hayattaki resminiz iyileşiyor ama ziyadesiyle sizin yanınıza yakışan, hani biraz da e, sanki gençmiş gibi, tabii gençler için, herkes için geçerli bu yorum ama e, nasıl desem ilk sefer ya da ilk tanışmanızdaki yaşadığınız heyecanı taşıyormuş gibi, bir şeyler daha yeni başlarmış gibi iyi bir veya olup bitenleri saymayan bir heyecanla veya tutkuyla karşı tarafın belirdiğini gösteriyor. İşte sizi kıskanıyor çünkü siz sadece hayaller kuran bir insan değilsiniz. Bakın belli ki geçmişte de bazı zaferleriniz var veya emek vermek ve somutlaştırmakla ilgili zaferleriniz var. Bu yüzden de e, bilinen veya otorite sayılan bir dişisiniz. Bu yüzden çok normal mücadele diyor. Buradaki değneklerin beşi çoktan kazanılmış. Burada siz artık sorunlu konulara gitmiyorsunuz. Değneklerin beşlisi tam tersine artık insanların sizinle yarışmak istediği veya negatif bir şeyler yaptığı anlaşılıyor. Kupa Prensi işte burada devreye giriyor. Bir arkadaşça olabilir, daha yakın birisiymiş gibi pat diye hayatınızda ortaya çıkacak bu insan ve sanıyorum ki e, hayatımda biri var resti buradaki değneklerin beşlisi. Ben onu ne kadar seviyorum, hiç haberi yok. Gerçekten bak, romantik duygularımı bildiği zaman da ben daha iyi bir insan haline geliyorum. Daha güçlü bir hale geliyorum. O yüzden bir adım atacağım, güçlendireceğim. Varsa negatif bir şeyler bekleyen onlara da kara haber. Yani burada kılıç şövalyesi olduğu için bir yandan onlara da e, kara haber. Özellikle atacağı adımın iletişimle ilgili olduğunu burada belirttiği için sizin düşüncelerinizi düşünen birisi olduğunu inanıyoruz, görüyoruz. Veya sizi tanıyan birisi gerçekten yanınızda olmak istiyor demek ki. İşte her şey yolunda olsaydı ben ona sevgimi verirdim. Hani e, burada birazcık kanıtlanıyor ve sizin çabalarınızın zafer veya sonuç vereceği de burada devreye giriyor. O gerçekten size inanıyorsa demek ki e, e, sizin emeklerinizin bu insanda bir karşılığı var. Bu yüzden göreceksiniz ki tılsımların yedilisi daha böyle hani yerli yerine oturduğuna inandığınız anda kalben veya ruhen kılıçası daha en başından ya hayatındaki insanı çıkartır ya bir adım bekliyorsanız hani bununla ilgili gelişme yaşarsınız. Çünkü dediğim gibi zaten romantik duyguları belli, sevgisi belli ama bu konuyla ilgili mücadele etmek ancak hayallerde kalacak. Çünkü e, zaten e, dişi enerjiyle ilgili dişinin fazla seçenekleri var. Aslında ana mesaj bu ve kıskanılıyor veya işte e, kupaların yedilisi olduğu için kılıç kraliçesi o hep sözünü tutmak e, üzerine bir hayat yaşıyor ve iletişimde de istediklerini alacak. Çünkü kupaların yedilisi burada şey e, dişinin hayallerini gerçeğe dönüştürebildiğini söylüyor tılsım yedilisiyle ve burada e, beklediğiniz romantik teklifi veya neyse onu almış bulunuyorsunuz. Kupa Prensi'nin gösterdiği mesaj. Bu yüzden değneklerin beşlisi belli ki E, kendi aralarında hani kılıç ası, kılıç, kılıç kraliçesi, değnek beşlisi. Çocukluk yapmaya gerek yok. Sonuç alacaksınız. Bir telefon almanız yeterli. Değneklerin sekizisi, değnek şövalyesi ay ise e, ben başkalarına karşı kendimi kapa, kapalı gösteriyorum. Adım attım, adım atacağım. Daha da büyük adımlar da atacağım. Mesela niyetlerim de var. Birliktelik, sevgililik vesaire de isterim gibi gözüküyor. Şimdi ben sizin melek kartlarınıza da gelmek istiyorum. Ama şu desteden alacağım ki bir süredir açmıyoruz bunu, daha iyi olur. Burada Kupa Kralı zaten yalnız olduğunu gösteriyor merak edenlere kişinin. Tılsımların yedilisi de ona güvenebilirsiniz veya emek verdiğiniz konuda haklı, doğrusunuz, yanlış gitmiyor, hani bir şeyler yolunda gidiyor tarzında. Bakalım melek kartları her iki taraf için ne söyleyecek son olarak. Bismillah. Kişinin zaten aurasında yoğun bir sizi düşünme enerjisi var. Başkalarına gösterir ya da göstermez ama sonu sizde kalacak arkadaşlar. Çünkü bakın emek var. Emek çok önemli. Zaman kadar önemli. Hani sabretmek insanlar için ne kadar zorsa bazı şeyleri somut haline getirmek de o kadar zor. İşte Kupa Prensi burada zaten evvelden beridir. Bayağıdır duyguları ve düşünceleri var. Yani çok beğeniyor, çok hoşlanıyor der. Aklı sizde kalmış ve istediğiniz adımı atıyor. Olumlu olun. Hmm, bakın ılımlı yaklaşıyor, olumlu yaklaşıyor arkadaşınıza. Aslında o birazcık zor durumda ya da o birazcık hani ödemeye giriyor dedim ya. Başkalarından yardım isteyin. Daha çok bilgi edinin. Diyorum ya çalışıyor. Bu insandan bilgiler, haberler alacaksınız. İşte ağzıyla söylediği gibi. Ee, ve bir konuda yardımınıza ihtiyacı var aslında veya sizsiz eksik hissediyor. Olumlu ol. Ee, ne demek? Yani evet sizi düşündüğü doğru ama aynı zamanda da şey yani hani size bakış açısı olumlu demek. Hazırsınız. Dişiler bir ilişkiye ya da istedikleri niyetlerine başlıyorlar nihayet, hazırlar. Hayır kartı geldi. Korkularınız için olduğunu düşünüyorum. Fırsat. Bakın. İstediğiniz gibi olacak. Şans sizden yana demek fırsat. <laughs> Çok güzel. Aslında siz daha güçlüsünüz dişiler. Mesaj bu. Yani ne anlamda? Emeklerinizin belki sonuç verdiğinde hani sağlamlığına güve-, güvenebilirsiniz. Karşı taraf emek vermiyor mu? Yok. O da kendince bir şeyler yapıyor. Ama en azından araya girenler, negatifler vesaire neyse belli ki bunlar birazcık artık gidiyorlar yani. Onlara hayır deniyor. İşte burada kupaların yedisi, kılıç kraliçesi ve hayır kartı iletişiminizin kopmadığını veya olayların bir hayal üzerine kalmayacağını.
Hani e, sanki şey gibi, onun yardım istediği o konuda sizin hayır veriyor olmanız ben varım gibi bir şey ama biraz daha üstü kapalı. İşte daha çok bilgi edinmek isteyen birisi var zaten karşınızda. Hani olduğu gibi kabul etmiyor. Sizi tanımak isteyen birisi var. Kapalı değil. E bu da sizin fırsat beklediğiniz fırsat ve şansın ayağınıza gelmesine sonuçta. Bakar mısın şu kart ne kadar güzel. Yani maddi ve manevi derken sanırım ee, bunu kastettim. Aynen böyle bir fırsat. Bakın güzel. Ve ben her şeyi düşündüğü gibi başarabilecek olan bu dişi enerjinin konularıyla ilgili başlangıçları da mesela bir hafta, üç hafta maksimum beş aylık süreçlerde sonuç alırlar diye düşünüyorum. Ama diyen varsa mesela benimkisi olmayacak mı? Aa beş ay mı? Çok uzun. Aa bana kesin. İşte bunlara hayır diyor ortadaki kart. Düşüncelere, hayallere çok kapılmayın ya da başka seçenekleriniz varmış gibi çok algılamayın. Çünkü o fırsat diyor evet ama karşı tarafı burada mücadeleci görüyoruz aslında. Dişiye kendisi mücadeleci yansıtıyor. Kupa prensi fırsat, değneklerin beşlisi ne demek? Başka seçeneklere, işte başka seçenekler burada var ya, başka seçeneklere dönmeden hemen şans ayağına gelecek diyor. Onu siz kendiniz bileceksiniz ama negatif şeyleri artık yavaş yavaş hani benim istediğim olur tarzına kapatabilirsiniz. Çünkü şans fırsat ayağınıza geldi ve hazırsınız. Kılıç asıyla söylüyor. Tılsımların yedilisi de daha böyle e, bilin ki diyor köklenmeye başladı ya da emek verdiğiniz sonuçları geliyor. Olumlu olun. Zaten erillerin mesajı. İstediğiniz cevabı alırsınız, olumlu görebilirsiniz. Başkalarından yardım isteyin. Ee, insanların belli bir kanunları veya belli disiplinleri var. Herkes birbirine uygun yaşamak zorunda. Sizin de sonuçta aşkla ilgili bir takım olur veya olmazlarınız var. Bu ne demek? Bir insan normal hayatına nasıl ki size saygısızlık yapıp hani belli başlı bir konuşma sırasında bir konulara giremiyorsa aşk hayatı söz konusu olduğunda bazı şeyleri geciktiremez veya bazı şeyleri kendi kontrolünde barındıramaz. Bu e, saygıyla alakalı ve burada başkalarından yardım isteyin. Aslında karşı tarafın hani e, size birazcık şey e, kötü gibi gelen yanlarının da belli bir süre sonra iyileşmeye başlayacağını söylüyor. Daha çok bilgi edinin de bu konuda işte kalbinize, sezgilerinize güvenin, doğru duyuyorsunuz, doğru düşünüyorsunuz veya kişi sizi tanımak istiyor, araştırıyor veya siz konuşuyor olacaksınız. İkinizin arasında bir muhabbet olacak şeklinde geldi bana. Ve siz burada fırsat sanırım bir teklif alıyorsunuz burada. Yani işler gerçekten söylediğimiz gibi yolunda gidiyor. Hadi maşallah. Sevgili aldık, kabul ettik. Çok güzel bir yorumdu. Bireysel olarak tarot seansı, işlem ve şifa seansı almak isteyenler için sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ben kendi numaramı duymadım. Te- tekrar edeceğim. beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir. Doğru söylemişim. Aynen. beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir. Aynen. İşte oradan mesaj atarak e, randevunuzu alabilirsiniz.
Ee, tekrar ediyorum anlamayanlar için. sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz nihayet. Ben Aslıhan Clair Tan, spiritüel danışman ve medyum. Ee, sizleri görmek çok güzel. Ee, ve bir sonraki videoda görüşürüz sevgiler.